iki bin on altıdaki eğlenceli fakat çoğu açıdan yetersiz Suicide Squad filminden sonra serinin geleceği tehlikedeydi. Ta ki D C yeni film için James Gunn'ı yönetmen olarak işe alana kadar. Peki James Gunn Suicide Squad ismini kurtarabildi mi? Guardians'daki başarısını burada da gösterdi mi? Ensemize patlayıcı yerleştirelim, farelerle dostluk kuralım, köpek balığı kankamız ile yemek bulup şu işe başlayalım.
iki bin on altıdaki versiyonundan en büyük farkı bize göre bu. Sevilesi, komik, karizmatik ve gerçek karakterler. Kimsenin kimseyle zoraki bir cümlesi yok. Her şey doğal ilerliyor ve ekibe hemen alışıyorsunuz. Bu kadar kısa sürede bu ekibi tanıtıp sevdirebilmek kolay iş değil. Eski ekip gibi tek gecede biz aileyiz diye dolaşmıyorlar. James, Guardians'taki ekip başarısını rahatlıkla burada da göstermiş.
İlk Suicide Squad her yaşa hitap edebilmek için kanlı bir aksiyondan sakınmıştı. Fakat James Gunn acımamış. Tüm aksiyon, hikaye noktaları, ölümler, her şey son derece kanlı ve vahşet dolu. Film, yürüyen bir köpek balığını nasıl kullanması gerektiğini iyi biliyor.
Eski film son derece renksiz ve her şeyi karanlığa boğmaya çalışırken yirmi bir versiyonu sanki inadına renkli kostümler, parlayan mekanlar, havalı ve ferah setlerle karşımıza çıkıyor. Bu tercih The Suicide Squad'ın kurmaya çalıştığı kanlı, sert fakat bir o kadar çocuksu ve eğlenceli tona kontrastla kusursuz gidiyor.
on altı versiyonu klasik bir C G I düşmanı iken The Suicide Squad iyi kötü kavramına daha gerçekçi bir yaklaşım sunuyor. Herkesin yaptığı şeyi iyi veya kötü diye yorumlayamayacağımızı bize gösteriyor. Aynı şekilde sözde kötü karakter olan ana karakterlerimizin de iyi kötü kavramına nasıl sığdırmamız gerektiğini bize bırakıyor.
Suicide Squad, pratik setleri, hikaye anlatımlı çatışmaları ve kanlı yapısıyla günümüz sıkıcılaşmış aksiyon janrısına bir ilaç gibi geliyor. Sonunda kocaman bir deniz yıldızıyla dövüşüyor olsalar bile bu filmi sadece daha eğlenceli kılıyor.
Filmin ilk yarısının momentumu bizim için filmin en zayıf noktası. Karakterleri tanıtıp onları sevmemizi sağlasa da bunu az aksiyonla ve yavaş bir tempoda yapıyor. Ayrıca Harley'e verilen yan görevinde zayıf ve gereksiz olduğunu düşünüyoruz. İkinci yarıdaki benzer enerjiyle yapılsa bu film yüksek ihtimalle onda on olurdu.
Filmin ikinci yarısı ise harika başlayıp son anına kadar yükselmeye devam ediyor. Tüm silahlar ikinci yarıya saklanmış. Daha klasik bir yaklaşım izlese de The Suicide Squad finalinin hakkını kesinlikle veriyor.
Gitar üstüne kurulmuş, yetmişlerin savaş filmlerini andıran ekip teması, Ratcatcher ikinin duygusal müziği ve King Shark arkadaş edinirken çalan sade serenat filmdeki harika müziklerden sadece birkaçı. Film iki bin on altı versiyonu gibi dış müzik kullanımına arkasını yaslamamış, tamamıyla kendine has bir ses oluşturmuş.
Bu film harika, orijinal film müzikleri sunsa da bir o kadar da unutulur dış müzikler sunuyor. Bir iki tanesi dışında çoğu bizce çok iyi seçilmemiş. Yönetmen James Gunn olunca bu durum bizi biraz hayal kırıklığına uğrattı. Özellikle film için yazılan müthiş Rain şarkısının daha çok çalmasını isterdik.
Bu filmi eğlenceli, öğretici, keyifli ve müthiş kılan ilk ve en önemli şey de bu. Ekipteki herkes bu işi çok severek ve filme inanarak yapmışlar. Bu çok belli. Oyuncular, set ekibi, kurgu ekibi, yani herkes kalbini ortaya koymuş. Devam filmini bekliyoruz James.
Harika başlayıp biraz yavaşlasa da The Suicide Squad ikinci yarısıyla geçen sene izlediğimiz en eğlenceli filmlerin başını çekiyor. Bu ekip ve kurdukları bu gözden çıkarılabilir karakter konseptiyle daha fazla D C filmi görmeliyiz. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki üç dakikada görüşmek üzere.